Yılıydı. Ne hatırlıyorsunuz?
100. yılda büyük beklentilerimiz doğdu. Yani 100. yılda hakikaten yani diğer zamanlarda yapılanlar 100. yıldan belki daha öndeydi. Daha iyi şeyler oldu. İşte bu sene onların devamı var.
Ben geçen sene hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir devlet başkanları geldi. Gemiyle gezdiler. Ona katılmadım ama hatırladıklarım seçim öncesiydi. Cumhurbaşkanı miting yaptı.
Şöyle 100. yılın artısı şu. Biz burada 100. yılda İngiltere'den, Avustralya, Yeni Zelanda'dan devlet yetkililerini burada ağırlarken maalesef Almanlar Erivan'da, Rus Putin başta olmak üzere biz dünyanın bu anlamda liderlerin bir araya gelmesine engel olduk. 100. yılın en büyük kazancı bu. Ben Çanakkale'ye yapılan yatırımlardan hiç söz etmiyorum. Onları 101'de de yaptık, 99'da da yaptık, yaparız. Daha iyisinde olur. Asıl önemlisi 100. yıl davetiyle buraya o gün omuz omuza savaştığımız devletlerin yetkilileri artı o günkü düşmanımız İngiltere'nin yetkililerinin, evet anladık sizi. 100 yıl önce savaştık ama bu kötü bir savaştı. Şimdi dostluk yaşasın görüntüsü buradayken en azından hepsinin bir yerde toplanmasına mani olduk diye düşünüyorum. Yani burada dostlarımızın olması 100. yılda Türkiye Cumhuriyeti'nin bir artısıydı.
Ben şöyle hani Çanakkale'de olup da Eceabat'ı, Gelibolu Yarımadası'nı gezmemiş, şehitlikleri ziyaret etmemiş
Yoksa fiziki olarak bir şey yok yani.
Binlerce, binlerce insan.
%80 diyorum.
<clears throat> Çok var ya.
Kesinlikle çok.
Gerçekten inanılır gibi değil ya.
Yani köylerini dolaştığım zaman ben de bu yani gördüm bu durumu, buraya geldikten sonra çok şaşırdım. Çok yadırgadım. Hiç benimseyemedim bu durumu. Anzak'ın açılımını ben Çanakkale'de birkaç kişi, Çanakkale'li olup da birkaç kişinin dışında yapabilecek kimse olduğuna inanmıyorum. Anzak'ı, Anzak dediğimiz zaman Avusturyalı yerli halk olarak herkes tanıyor. Anzak'ın açılımını hiç kimse yapamıyor. Yani Çanakkale Zaferi'nin ne olduğunu Çanakkale'li bile bilmiyor şu anda.
Gerçekten de öyle. Ya şu bak Deniz Harbi hani Gestaş filan böyle aslında söylense yapılır belki. Bedava arkadaşlar, hemşerilerim, binin şeylere, feribotlara binin geçin.
Evet.
Seyit Onbaşı'ya kadar adam gidemezsin ya. Yani Çimenli Kalesi'ni ve arkasından Kilitbayır Kalesi'ni de mi göremezsin? Oradan Seyit Onbaşı'ya, oradaki işte namazgah tabyasına da mı bakamazsın? Yani kaç kilometrede? 2 kilometrelik bir mesafe içinde Seyit Onbaşı'nın <laughs> mermiyi kaldırdığı yeri de mi göremezsin arkadaş? Yani bu kadar, yani para da değil yani.
Maalesef.
Kaç lira? 2,5 lira git, 2,5 lira gel.
Değil.
5 liraya insan gider gelir. İnşallah GEZTAŞ'ın bir projesi var. Yeni genel müdür bunu çok önemsiyor.
Ve müthiş de bir şey yaşamış olurlar. Yani hiç de boşa harcamazlar günlerini.
Süper bir şey. Yani bu değerlendirilebilecek bir şey arkadaşlar. Gidin işte 18 Mart'ın günlerinde Seddülbahir'e gidin. 1 saat 2 saat bugün ücretsiz olarak hemşerilerimi gezsinler. Veya gitmeyenlere öncelik verelim. Hani bir de öyle olabilir. Herkes giderse belki işin altından kalkamayabilir. Ya gitmeyenler ben gitmedim arkadaş de git Seyit Onbaşı'ya kadar. Gestaş'ın projesi güzel. Direkt olarak şehitliğe, o Morto koyuna bir basit iskele ile buradan direkt sefer yapmayı planlıyorlar. Bu da çok çok süper olur.
Aa, çok güzel. Çok güzel.
İnsanlar buradan binecekler, gidip orayı görecekler, tekrar dönecekler.
Müthiş. Müthiş.
Yani bu hakikaten çok güzel olur.
O iskeleyi 1,5 senedir uğraşıyoruz ama şu anda Tarihi Alan Başkanlığı'nda problem çıkıyor.
Tabii alanda biraz sıkıntı var.
Tabii o sefer yapmak için de değil yani. Oraya işte bayramlarda özellikle 18 Mart'larda resmi gemilerin yanaşması.
Yanaşması. Ama ya bunun elin gavuru diyelim şimdi. Çıkarma günlerinde adam gemiyi batırıyor. Gemiden iskele yapıyor. İskeleye şeyi yapıyor.
Değil mi?
Orada düne kadar duruyordu daha iskeleti orada.
Biz iskelenin izni alamıyoruz.
Yani biz de çekelim bir tane gemi, oradan oraya gitsin. Nitekim Bozcaada'ya falan.
İşte izni alamıyoruz.
Yani herhalde bulunur bir yolu ya. Yani alan başkanlığı ile ilgili bu çok önemli bir proje. Çanakkale'de hala, Eceabat'ta hala oraları bilmeyen, gitmeyen insanların olması gerçekten çok kötü.
Bakın
Duvarında yazıyor, dur yolcu bilmeden gelip bastığı bu toprak bir devrin battığı <laughs> yerdir diyor.
18 Mart'tayız.
Yaşayanı bile bilmiyor.
2 ay önce Tarihi Alan Başkanlığı Bigalı köyündeki Atatürk evini restorasyonunu almak için kapattı. Restorasyon başlamadı ama kapattı. Ya bunu
Bigalı evi kişisel değil mi? Şeyde bir özel mülk değil mi?
yok, alan başkanlığı yok, kapattı şu anda. Tadilat dedi, çevirdi perdelerle. Ya bunu Eylül ayında yap.
Evet, olan.
Ekim'de yap. Yarın 18 Mart Atatürk evi kapalı.
Hep planlamada böyle yanlışlıklar veya işte hatalar yapılıyor maalesef, oluyor bunlar.
Ya böyle.
Peki 18 Mart'ın önemini biraz olsun bizi izleyenlere anlatabilmişizdir umarım. Yani en azından önemini biz anlatamayız belki ama hangi yöntemlerle önemini kavrayabileceklerini belki de anlatabilmişizdir. Araştırmaları gerekiyor. Hatta burunlarının dibindeki şehitliklerimizi gezseler, o ruhu bir hissetseler zaten yetecek. Ben ilk önce Çanakkale'den başlamak lazım. Çanakkale halkın hiç kimsenin görmemezlik etmemesi lazım. Ve bu şekilde bir yerden başlamak lazım.